Türkiye'nin telefon özellikli ilk akıllı saati Wiky Watch.
Canım kızım, saatini takmayı unutmayalım. Artık okula gitmeye hazırsın kızım.
Elektronik çit aşıldığında uygulamanın kurulu olduğu telefonlara uyarı ve konum bilgisi gönderilmektedir. Elektronik çit aşıldı.
Yönümü bulamıyorum. Kayboldum galiba.
Acil durumda çocuğunuz sırasıyla belirlediğiniz S O S numaralarını arar, ulaşamadığına konum ve sesli mesaj atar.
Kayboldum babacığım. Yardım eder misin?
Bekle beni kızım, seni almaya geliyorum. Artık daha dikkatli olmaya çalış kızım.
Saatin çok güzel. Biraz bende kalabilir mi? Evet, sende kalabilir. Bu saati çok sevdim.
Çocuğunuz kolundan Wiky saati çıkardığında üç dakika içerisinde geri takmadığı takdirde üzerinde bulunan sensör sayesinde uyarı mesajı alırsınız. Wiky Watch'la tüm çocuklar güvende.